Evet, geçenlerde birisi iş yerinde birisi tarafından devamlı sorularla, şüphelerle, vesveselerle taciz edildiğini söyledi. Ve en çok dedi imanı zedeleyen sorulardan bir tanesi de şu, şu soruyu cevaplayamıyorlar. İşte bu soruyu nasıl cevaplayacağız falan diye. Ben de diyor soruyu getirip sana sorayım diye soruyu aldım, bizzat getirdim. Özel bir yerde sorayım falan diye bir soru sordu bize. Şimdi sormuşlar ki ona, yani yaratıcı gerçekten varsa ve bu kadar merhametliyse, adaletliyse üç yaşındaki bir çocuğu öldürüyorlar, taciz ediyorlar. Bu caniliklere, bu pisliklere, bu sıkıntılı hallere nasıl müsaade ediyor? Ben bile dayanamıyorum. Yaratıcı buna nasıl dayanıyor? Gerçekten varsa ve şefkatli, adaletliyse bu onun şefkatine, adaletine nasıl yakışıyor? Niye bunlara müdahale etmiyor? Niye bunları durdurmuyor? Öyleyse demek ki gerçekte böyle bir yaratıcı yok. Olsaydı var olan bir yaratıcı benim kadar şefkat ve merhamet sahibi değil mi? Niye bu işlere bir dur demiyor diye aynen böyle, yani kötülük problemi dediğimiz mevzudan şeytan oradan onu almış, haşa Allah'ın inkarına götürüyor. Allah haşa yokmuş gibi, kendisi de merhametli, kendisi dayanamıyor, kendisi merhametli oluyor ve kendisini yaradanın merhametinden şüphe ediyor. <laughs> Sana merhameti veren haşa senin kadar merhametli olmama ihtimali var mı? Yani bütün dünyaya ışığı veren, bütün dünyayı aydınlatan, tüm dünyadaki aydınlıktan daha aydın olması lazım, doğru mu? Güneşten gelen aydınlık, güneşin daha aydın, daha parlak, daha büyük bir ışık menbaı olduğunun delili değil midir? Şimdi onun gibi bütün mahlukata şefkati ve merhameti veren de her şeyden daha şefkatli ve merhametlidir. Ama öyleyse bu zulümlere neden müdahale etmiyor? Niye gözünün önünde bunların yapılmasına müsaade ediyor? Haşa merhametsiz, adaletsiz değilse niye bunlara müsaade ediyor diye böyle bir soru çok insanların kafasını karıştıran bir mevzu. Fakat şimdi bu soruyu böyle lokal olarak cevaplamak değil de fotoğrafın tamamını görmeyi gerektiren bir soru bu. Yani kainatın niçin yaratıldığını, imtihanın niçin emredildiğini ve yaratıcının bütün bunlara neden müsaade ettiğini beraberce ele almamız gerekiyor. Yoksa sadece imtihan deyip geçirirseniz o zaman diyor ki ya bu üç yaşındaki çocuğun ne imtihanı var, ne suçu vardı, ne günahı vardı da başına bu geldi diye mevzuyu hemen oraya çekebiliyorlar. Öyleyse meseleyi baştan ele almak, kainatın yaratılış hikmetine bağlamak icap ediyor. Şimdi en başta bu kainat niye yaratıldı? En başta kainatın yaratılış hikmeti Yaradan'ın kendini tanıttırmasıydı. Bu mevzu da ayrı bir mevzu. Yani haşa Allah'ın yaratmaya ihtiyacı mı var, kendini tanıttırmaya ihtiyacı mı var falan falan gibi bir sürü sorular var. Hepsinin de cevabı var elhamdülillah. Ama biz şimdi oraya girmeyeceğiz. Onu da başka videolarda adeta Allah'ın yaratmak noktasında karar vermesinin sebebi nedir? Haşa o istek bir ihtiyaçtan mı kaynaklanır falan, bütün bu soruların cevapları var. Fakat mevzumuz bu değil. Bunun ispatından sonra Kainatı kendini tanıttırmak için, bildirmek için yaradan bir yaratıcı, kendini tanıyacak muhatapların da kendini tanıyacak seviyeye çıkmasını istiyor. Yani muhatapların Allah'a muhatap olacak bir seviyeye terakki etmesini irade etmiş. Bu terakki de neyle mümkün? Terakkinin hamurunda, mayasında mücadele ve müsabaka vardır. Bakın, bütün şampiyonlar mücadeleyle, müsabakayla şampiyon olurlar. Eğer mücadele olmasa, müsabaka olmasa o zaman şampiyonluk diye bir şey mevzu bahis olmaz. Şampiyonluk olmasa mücadele ve müsabaka olmaz. Yani mutlaka bir imtihan olması lazım ki terakkiye vesile olsun. Yani insanların hayvaniyetten sıyrılıp ruhlarına ekilmiş insaniyet tohumlarını neşvünemalandırmaları ve gerçekten insan özellikleriyle ortaya çıkıp da o özelliklerle Rablerine muhatap olmaları neyi gerektiriyor? Terakkiyi gerektiriyor. Tohumu toprağa serptiniz, hiç salmazsanız o tohumların hepsi toprağın altında kalır. Ama suyu saldıktan sonra toprağın altındaki tohumlar bir mücadeleye, bir müsabakaya başlarlar. Bazıları çürür, kaybolur, gübre olur gider. Bazıları ise uyanır, muhteşem, mükemmel bir ağaç olur. O suyu salmak, o mücadele, o müsabaka olmasaydı hepsi birden toprağa karışıp gübre olup gidecekti. Eğer bu imtihan olmasaydı, bu teklif olmasaydı, insan için bu mücadele ve müsabaka olmasaydı, bütün insanlar hayvan seviyesinde yaşayıp hayvan olarak dünyadan göçüp gideceklerdi. Bu mücadele ve müsabaka insanın insani duygularının uyanmasına ve gerçek insan olmasına vesile olduğu için mücadelenin, müsabakanın devamı, çabanın, gayretin devamı mutlaka imtihanı gerektirir. Şimdi okullardan imtihanın kaldırıldığını düşünün. İlkokuldan ortaokula geçmek için bir imtihan yok. Ortaokuldan liseye geçmek için bir imtihan yok. Üniversiteye girmek için bir imtihan yok. Okuldaki bütün sınavları kaldırdık. Yazılıları, sözlüleri hepsini kaldırdık. Adam şimdi hiç okuma yazma öğrenmeden ortaokula geçebilir mi? İmtihan olmadığı için geçebilir. Aynı okuma yazma bilmeyen liseye de geçebilir mi? Geçebilir. Aynı okuma yazma bilmeyen üniversiteye de girebilir mi? Girebilir. Aynı okuma yazma bilmeyen doçent, profesör de olabilir mi? Bakın, okuma yazma bilmeyen profesörlerin bulunduğu bir eğitim sistemi olur. Yani eğitim sisteminin tamamı, bütün masraflar, bütün gayretler hepsi birden çöpe gider. Öyleyse imtihan ne yapıyor? Her şeyin manasını ifade etmesine, hakikatini ortaya koymasına ve her şeyin amacına hizmet etmesine, yani okulun, öğretmenlerin, bütün eğitim araç ve gereçlerinin gerçekten işe yaramasına vesile olan imtihanmış. Bu imtihan var diye ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ta ki imtihanı geçip ortaokula geçmek için, liseye geçmek için falan. O çalışmalar, çabalamalar bizim terakkimize, ilerleyişimize vesile oluyor. Şimdi öyleyse imtihan mutlaka şart.
İmtihan bu kainatın olmazsa olmazı. Yaratıcının kainatı yaratma gayesine en çok hizmet eden mana imtihanmış. İmtihanı çekip alsanız Cenab-ı Hakk'ın kendini bildirmek ve tanıttırmak istediği muhataplar Allah'ı tanıyacak, bilecek bir mertebeye terakki edemeyeceği için her şey birden zayi olacak. İnsan da zayi olacak, insanlığı hiç tadamadan dünyadan gidecek. İnsana hitap eden, insanın muhatap olduğu alem de zayi olacak. Yaradan'ın bütün gayeleri adeta boşa çıkacaktı. Öyleyse Yaradan imtihanı mutlaka koymuş ta ki kainattaki hikmetler, gayeler, maksatlar yerini bulsun. Şimdi soruyorum size, İmtihanın olmazsa olmazı nedir? Bak, terakkinin olmazsa olmazı mücadele ve müsabakaydı. Müsabakanın, mücadelenin de olmazsa olmazı imtihandı. İmtihanın olmazsa olmazı ise doğrularla yanlışların beraber bulunuyor olması ve müdahale edilmiyor olması. Sınava girdiniz, siz yanlış yaptınız, öğretmen oradan müdahale etti. Yapma, ben buna müsaade edemem, bu yanlışa müsaade edemem dedi. Siz de onun müsaade etmediği doğruyu işaretlediniz. Öbür taraftan başka bir yanlış yaptınız, ona da müsaade etmedi. İmtihan dolayısıyla ortadan kalktı. Niye? Çünkü doğrular ve yanlışlar iç içe olması lazım ki ha, orada müsabaka, mücadele olsun. Ha, Ebu Bekirler, Ebu Cehillerden ayrılsın. Yoksa gökyüzüne yıldızlarla la ilahe illallah yazmak gibi ne olurdu? İmtihan salonunda öğretmenin doğruları gösterip teşvik etmesi, yanlışları da gösterip oradan seni men etmesi senin iradeni elinden alacaktı. Yanlış yapamayacaktın. Doğru da ancak onun tercihiyle, onun teşvikiyle yapacaktın. Dolayısıyla imtihan ortadan kalkacaktı ve bütün gayeler heder olacaktı. Öyleyse bakın, imtihan salonunda Türkiye birincisi olacak kadar doğru yapmaya da kapı açık. Türkiye sonuncusu olacak kadar yanlış yapmaya da kapı açık mı? İmtihan bunu gerektiriyor mu? Bütün yanlışları yapabilmesi gerekiyor imtihana girenin. Şimdi insanın imtihanı, bakın bu zulümler, canilikler, değil mi? İstismarlar, o kundaktaki çocukların öldürülmesi, Gazze'de yaşanan hadiseler, bunlara Cenab-ı Hak müsaade ediyor. Bunlara müsaade etmesi, onun haşa cani olduğunun, adaletsiz olduğunun, şefkatsiz olduğunun hiçbir şekilde delili veya emaresi olamaz. Neden? Çünkü eğer yaratıcı bunlara müsaade etmeseydi, yapılan yanlışlara müdahale etseydi imtihan ortadan kalkacaktı. İmtihan ortadan kalkınca müsabaka ve mücadele ortadan kalkacaktı. Müsabaka, mücadele ortadan kalkınca terakki ortadan kalkacaktı. İnsan insan olamayacak ve kainattaki insana hitap eden bütün hikmetler toptan boşa gidecekti. Öyleyse biz o zulüm olmasın diye yaratıcının müdahale ettiği ihtimalini düşündüğümüzde şerri kalil için, yani az bir diyelim ki oradaki şer olmasın diye ne yaptık? Kainatın varlık sebebinin ortadan kalkmasına, her şeyin birden iptal olmasına, anlamsız olmasına razı oldu. Şimdi öyleyse o çocuğun hiçbir günahı olmadığı halde onun hakkı ne olacak? Ona yapılan zulüm ne olacak?
Ha, işi sadece dünyadan ibaret olarak düşündüğünüz takdirde bu işin görünür tarafı bir zulüm gibi anlaşılabilir. Ama bu iş burada bitmiyor. O çektiği eza ve cefanın milyonlarca kat mükafatını gördüğünde kendisi o çektiği sıkıntının ne kadar küçük, ne kadar ehemmiyetsiz, ne kadar kıymetsiz olduğunu kendisi itiraf edecek. Şimdi şöyle düşünün, hiç şehir görmemiş, ormanda yaşayan, hastane görmemiş, doktor görmemiş bir Tarzan düşünün. Babası hasta, gittiniz ormanda karşılaştınız, babasını aldınız hastaneye yatırdınız. Tarzan da kaçtı geldi, tam ameliyat esnasında baktı ki içeride babasını kesiyorlar. Neşter vuruyorlar. Ne yapar? Babasının kesildiğini düşünür ve saldırır. Kesmeyin babamı diye ona engel olmaya çalışır. Biraz sonra bak hiçbir şey bilmeyen o adamı aldınız. Aynı hastalıktan gelen hastaların eski hali, yeni hali, ameliyattan önceki hali, ameliyattan sonraki hali, şifa bulmuş vaziyeti, bütün bunları gösterdiniz ve o neşter vuruluşunun arkasında bir şifanın yattığını ona anlattınız, onu ikna ettiniz. Biraz sonra gider doktora sarılır, hatta cebine para koyar ki babamı daha güzel kes diye. Şimdi olaya lokal olarak baktığımız zaman zulüm gibi görünen hadise, tamamına baktığımız zaman ne kadar büyük bir hikmet, ne kadar büyük bir gayeyi netice verdiği, bir şifaya vesile olduğu ortaya çıkmıyor mu? Aynı mesele, aynı mevzu. Olayı sadece dünyadan ibaret düşündüğünüzde zulüm gibi görünüyor. Değil mi? Çok acı, çok dehşetli görünüyor ama işin hakikati öyle değil. Bir ikincisi, biz yaratıcının bu hadiselere müdahale ettiğini düşünelim. Dünyadaki yapılan yanlışlara, zulümlere, isyanlara, küfürlere Yaradan müdahale etti. Hepsini öldürdü, hepsine ceza verdi. Ne oldu o zaman? İmtihan ortadan kalktı. Baktın ki yanlış yapana hemen tokat geliyor. Zulmeden hemen cezasını çekiyor. O zaman ne anladık bu imtihandan? İmtihan ortadan kalkar, her şey ayan beyan olur. Ama yaratıcının amacı bu dünyayı çok güzel yaşanır, hayattan lezzet alınır, keyifle, zevkle, hazla uzunca bir ömür geçirilir bir şekilde yaratıp tasarlamak değil ki. Bu dünyanın şu sıkıntısı, çilesi, ızdırabı ancak bu dünya ebedi bir hayata vesile olsun, sonsuz ahirette ebediyen Allah'a muhatap olacak insanları yetiştirsin diye zıtların iç içe bulunduğu bir alem. Nasıl imtihanın olması için yanlışlarla doğrular iç içe bulunması gerekiyordu? Dünyada da değil mi şefkatle zulüm, adaletle zalimlik ne yapacak? Hepsi böyle iç içe bulunacak ki nurla zulmet, vahşetle şefkat, dünyada hep bunlar iç içe, zıtlar iç içe bulunacak ki imtihan olsun. Bu dünyadan giderken zıtlar birbirinden ayrılacak çünkü artık imtihana gerek kalmadı. Artık daimi bir hayat, sonsuz ebedi bir cennet olacak. Hayırlar bir tarafa, şerler de bir tarafa ayrılıp gidecek. Şimdi şöyle düşünün. Mesela Yaratıcı bütün bu zulümlere, bütün bu caniliklere, bütün bu merhametsizliklere müdahale etmiş olduğunu düşünün. Şimdi müdahale ettiği takdirde imtihan zayi oluyordu değil mi? Şimdi şöyle bir cadde üzerinde dükkanınız var. Mahallenin kanalizasyon giderleri tıkandı. Belediye geldi, bütün caddeyi kazdı ve sizin dükkana müşterinin girişine mani oldu. Sizin dükkana müşteri giremiyor. Şimdi deseniz ki ya bu belediye zalim, bu belediye hain, bu belediye şöyle, bu belediye böyle diye, ya niye benim dükkana bir tane müşteri giremiyor, olur mu böyle bir şey deseniz, belediyenin sizin dükkan yüzünden sizin dükkana müşterinin girmesi için bu işten vazgeçtiğini düşünseniz. Bakın ne oldu? Hayrı kesir için şerri kalil kabul edilir. Eğer o hayrı kesir için şerri kalil küçük şer kabul edilmezse o külli hayır gittikten sonra külli bir şer gelir. Şimdi belediye vazgeçti, kazmaktan vazgeçti. Bütün mahalle pislik içinde kaldı. Herkes mahalleyi terk etti. Dolayısıyla senin dükkana ve mahalleye bir daha insanın ayak basma ihtimali olamaz. Ne oldu? Belediye o girişimden vazgeçince, senin dükkana zayiat gelmesin diye o caddeyi kazmaktan vazgeçince ne oldu? Sen kar mı elde ettin? Kazandın mı? Hedefe mi ulaştın? Hayır. Daha büyük bir şer geldi. Öyleyse bu durumda ne yapar belediye? Orayı kazmaya devam eder. Senin hatırın için orayı kazmaktan vazgeçmez. Mecbur orayı kazacak. Orayı kazmasının ve kanalizasyonları açmasının çok külli hayırlı neticelerinin yanında bir de senin dükkana müşterinin girememesi gibi cüz'i şerli bir neticesi var. Şimdi bu cüz'i şerli netice için külli hayırlardan vaz mı geçsin? Ha, bir de belediye gerçekten adaletliyse senin oradaki zayiatını da ne yapar? Telafi eder. Yani şimdi külli bir hayır imtihanın olması. İmtihanı kaldırdığımız zaman kainatın varlığının bir kıymeti kalmıyor. Cenab-ı Hakk'ın, yaratıcının kainatı yaratmaktaki maksadı hedefe ulaşmıyor. Öyleyse böyle külli bir hayrın devamı için bu imtihandan zarar gören, zalimin zulmüne meydan veren, müsaade eden, yani imtihan salonunda bütün yanlışları sonuna kadar yapmaya imkan tanıyan, bütün iyilikleri, bütün doğruları da sonuna kadar yapmaya meydan veren böyle bir müsaadenin çok masumlara zararı var. Çok suçsuz insanlar bundan ezilecekler ama o cüz'i kayıplar rahmet-i ilahiye tarafından telafi edilecek. Allah sonsuz, adil, mutlaktır. Hiç kimsenin hakkını zayi etmez. İnsanlar eşit olmayabilirler ama Allah adaletli olduğu için eşitlik hiçbir zaman adalet demek değildir. Eşitsizlik de adalete mani değil. Eşitsiz olabilir ama Allah adil mutlaktır. Herkesi içinde bulunduğu konumda değerlendirir. Yağmurdan bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri. Yağmurun çok külli neticeleri var. Ama yağmur yağdı, birkaç kişi e, arabası kaydı, kaza yaptı veya adam ıslandı veya mahsulü dışarıdaydı, zayi oldu. Bu yağmurun yağması şer oldu diyebilir misiniz? Çok külli hayırları var. Eğer yağmur yağmasaydı senin araba kaza yapmasın diye veya adam ıslanmasın, Mahsul zayi olmasın diye yağmur yağmasaydı kuraklıktan herkes aç susuz perişan olacaktı ki o cüz'i şer olmamak için çok külli bir şerre sebebiyet verecekti. Öyleyse külli hayırların, külli kanunların tazyikatı altında ezilen cüz'i fertlerin de mutlaka mükafatı rahmet-i ilahiye tarafından verilecek. Hayat sadece dünyadan ibaret değil, her şey burada bitmediği için olaya külli olarak, yani büyük fotoğrafa bakarak cevap vermek gerekiyor ki bu sorular aklımıza, mantığımıza yatsın.